Destur yahu.
Esselamu Aleyküm. Şöyle bir duayla başlıyor. Allah'ım sen bize bu dünya yurdunda, bu dünya yurdunda ne varsa hilesini, hurdasını, bilmem nesini asli suretiyle göster. Nasıl bakmamız gerekiyorsa, hani demin kuşu anlattık ya, mesela bir kuş düşün, daneye baktığında ki akıllanıyor kuşlar böyle, biz gerçi şey yapardık, ekmek koyardık, sepeti de böyle çubuğu dayardık, balkon imkanları, şehir imkanlarında bu kadar avcılık oluyor. Tabii o zaman da mürşit falan görmüşüz ama nasiptar olmamışız, yüzüne bakmışız, karşında oturmuşuz ama terbiye almamışız. Kuşu yakalardık bir şey yapmak için, sevmek yani o kuşu sevip sonra salardık ama şu anda da hatırlıyorum kalbi nasıl atardı onun. Böyle küt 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 küt, aa bak kalbi atıyor falan derdik. Ama şimdi nasıl korkuyor hayvan. Gene de bir yarım saat sonra yine kurardık. Yine hem cinsleri gelirdi. Böyle bakarlardı bakarlardı. Dayanamazlardı. Yine ekmeğe geldiğinde çekerdik. Severdik, uçururduk. Örnek olmasın he. Hocam sizin yüzünüzden çocuğumuz kuş avlıyor falan. Ya, insaf yani. O kadar da değil yani. Hani düşün şimdi kuş uçarken orada normal tane ile tuzak tanesini gördüğünü düşün. Yakalanır mı o? Ecel vaki olur ayrı, baki kalacak hali yok. Ölecek ama yakalanır mı? Ya Rabbi diyor bize dünyanın tuzaklarını aşikare göster. <clears throat> Anlatamadım, bir daha söyleyeyim. Bu duayı sen de yaparsın, ben de yaparım. Ya Rabbi mesela işte mü- mü- müthiş muazzam dua, Efendimizin duası. Allahümme erinel hakka hakka verzukne ittiba' şey verzukne içtinab ve ittiba' ve erinel batıla batıla verzukne içtinab. Ya Rabbi batılı batıl göster, hakkı hak göster demiyor Efendimiz. Batılı batıl göster, kaçınmayı nasip eyle. Adam batıl der, hoca iyiymiş ya. <laughs> Batıl, batılı falan takar mı? O zaman burada Hazreti Pir'in ettiği dua şu. Bu dünya hile ve hurdalarını senin gözünle görüp <clears throat> ikrah etmeyi nasip eyle. Yani şöyle diyebilir misin bir adama? Abi başına bir şey düşecek. Gördüm gördüm. Abi düşecek. Anladım abi sağ ol. Adama görmüş denir mi?
Neyi kastediyor burada? Ya Rabbi bu dünya hayatının hile ve hurdalarını bize göster denilmesi benim benliğimin gördüğü görme değil. Senin bana göstermek istediğin murat üzere görmeyi nasip eyle. Anlatabildim mi? Hı.